Ben Nevin Tok. Kanalıma hoş geldiniz. Abone olmayı, yorum yapmayı, beğeni tuşuna basmayı unutmayınız. İyi seyirler. Arılar hakkında bunları biliyor musunuz? Biz yokken arılar varmış. İlk arı fosili yüz milyon yıl öncesine ait. İlk insan fosili üç yüz bin yıl öncesine ait. Arıların döllenme işlemine gerek duymayan bitki sayısı çok azdır. Dünyada gıdaların yüzde doksanı seksen iki çeşit bitkiden elde edilir. Bu bitkilerin yüzde yetmiş yedisi arılar tarafından döllenir. Arıların beş gözü bulunmaktadır. İki bitişik gözleri başlarının yanında, üç tekil gözleri başlarının üzerinde bulunmaktadır. Arıların altı bacağı, bal özü keseleri, iki kanatları ve mideleri bulunmaktadır. Arıların yüz yetmiş tane koku alıcısı bulunmaktadır. Bir arı yaşamı boyunca ürettiği bal bir çay kaşığının on ikide biri kadardır. Bal arıları ana arı, erkek arı ve işçi arılardan oluşurlar. Döllenmiş yumurtalardan işçi ve ana arılar, döllenmemiş yumurtalardan erkek arılar oluşur. Kraliçe arı iki ile beş yıl arası yaşar ve hayatı boyunca çiftleşir ve yumurtlar.
Erkek arılar sadece kraliçe ile çiftleşmek için yaşarlar ve görevlerini yerine getirdikten kısa bir süre sonra ölürler. Dişi işçi arılar sürekli çalışıyor olmalarından dolayı ömürleri sadece altı haftadır. Sadece dişi arıların iğneleri vardır. Arılar herhangi bir şeyi veya birini soktuğu zaman ölürler. Arı ürünleri bal, polen, arı sütü, arı zehiri ve propolistir. Bal sağlıklı ve lezzetli bir üründür. Ancak şeker hastaları ve bir yaş altı bebeklere verilmez. Polen, alerjisi olan kişilerin dikkatle kullanması gereken üründür. Arı sütü, arı zehiri ve propolis tıbbi araştırmalarda kullanılan ürünlerdir. Arıların bal petekleri bal mumundan oluşur. Arıların bal mumunu karınlarının altında bulunan dört çift salgı bezinden salgılarlar. Salgıladıkları bal mumunu da salgı bezlerinin arasından bacakları yardımıyla alırlar. Arılar salgıladıkları bal mumu ile altıgen hücre üretir ve bu hücreleri birleştirerek petekleri oluştururlar.
Arılar koloni halinde yaşarlar. Bir kolonide ortalama elli bin arı bulunur. İlkbahar ve yaz aylarında bir koloninin arıları yedi buçuk milyon defa çiçekleri dolaşırlar. Bu dolaşım yirmi milyon kilometre uçuş mesafesine denk gelir. Arının uçuş sırasındaki hızı saatte elli kilometreye bulmaktadır. Arılar çiçeklerden topladıkları nektarları keselerine doldururlar. Keselerine topladıkları nektarları ürettikleri enzimlerle karıştırdıktan sonra kovanlara bırakırlar. İşçi arılar balı kovana bıraktıktan sonra geri dönerler. Diğer işçi arılar kovana bırakılan balı bal mumundan oluşturdukları petek hücrelerine yerleştirirler. Arıların çiçeklerden aldığı nektar, çiçeklerin dip tarafında bulunan bezler tarafından salgılanan tatlı sıvıya denir. Arıların doğaya ekolojik katkıları insanlar için önemlidir. Bunun da nedeni doğada çiçeklerin döllenmesinde erkek ve dişi çiçek organlarına polen taşıma konusu da arıların katkıları üzerinden gerçekleşir. Arılar yok olursa dünyanın ekolojik dengeleri bozulur. İnsan neslinin yaşamını büyük ölçüde etkiler. Arıların yok olmasında insan nesline başlıca etkileri başta bal olmayacak, süt ürünleri olmayacak, Birçok meyve sebze yetişmeyecek. Yiyeceklerin maliyeti artacak. Bütün dünyada kıtlık olacak. Besin yetersizliği insanlar için büyük problem olacak. Pamuk üretimi olmayacak. Bitkilerin tozlanması insan eliyle yapılacak. Ve bu bilgiler ışığında arıların dünyadaki bütün canlılar ve insanlar için tartışmasız çok önemli olduğunu anlıyoruz. Sonuç olarak arılar yoksa insanların yaşamı, dünyanın dengesi, dünya nüfusu büyük ölçüde etkilenir. Umarım videomda arılar hakkında yeni bilgiler edinmişsinizdir. Videomu izleyip dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı, beğeni tuşuna basmayı unutmayınız. Hoşça kalınız.